Merhaba arkadaşlar, sizlere bir T Y T denemesi çözmeyi düşünüyorum. T Y T denemesinin e, kırk soruluk bir deneme tabii ki. Bu denemenin e, on tanesi geometri, otuz tanesi matematik. İlk önce ben e, geometri sorularını çözeyim dedim. Şimdi e, geometri sorularının birinci sorusundan başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuza başlıyoruz. İlk sorumuzda şöyle e, şey yapmış. Bir üçgen var. E, köşeler verilmiş, koordinat düzlemi köşeleri verilmiş e, ve ağırlık merkezi formülü verilmiş arkadaşlar. Ağırlık merkezi köşelerin koordinatları toplamının üçe bölümüdür. Bu formülle e, ilgili bir soru. Şimdi bir tane A ve B noktası var. Bir tane C noktasını biz bulacağız arkadaşlar. Şimdi C noktasını ben alayım. Şurada herhangi bir yerde C noktası alayım şurada. C noktası A virgül B noktası olsun. Şimdi bir tane üçgen çizeyim. Şu şekilde. Rastgele bir üçgen çizdim. C noktası A virgül B dedim. Şimdi arkadaşlar bunun ağırlık merkezi yani G'si G'si e, Y eksenine bir birim uzaklıkta diyor. X ekseni üzerinde ve Y eksenine bir birim uzaklıkta. Yani şurasında bir yerde. Ya eksi bir virgül sıfırdır ya da bir virgül sıfırdır. Ben eksi bir virgül sıfır olarak alayım. Ee, şimdi o formülü uyguladığım zaman burada ne diyor? C noktasının Y eksenine uzaklığı. Yani X'i, A'yı soruyor arkadaşlar burada. A'yı, X'i soruyor. Şimdi A'yı bulmak için ne yapacağız? Ee, üç koordinatı toplayacağız. Eksi iki, X'leri toplayacağız. Artı dört, artı A bölü bölü üç eşittir. Ee, eksi bire eşitleyeceğiz. G noktamıza yani ağırlık merkezinin eksi birine eşitleyeceğiz. üçü karşıya çarpı atıyorum. Ee, eksi iki dört daha iki yapar. Artı A eşittir eksi üç yapar. iki de karşıya eksi attığım zaman A dediğimiz eksi beş olarak cevabı bulmuş oluruz. Cevap eksi beş. Yani e, uzunluk olarak düşündüğümüz zaman artı beştir. Eğer bunu bire eşitleseydik arkadaşlar üç, e, bir çıkardı olmazdı yani. En, en uzunluğunu sorduğu için cevap beştir. Diğer soruya geçiyorum. Diğer soruda <clears throat> e, yarım çemberler verilmiş bu şekilde. Bu yarım çemberlerin e, uzunlukları toplamı yirmi üç pi'ymiş. Yani şu kırmızıyla olan e, uzunluk toplamı yirmi üç pi. Mavi olan uzunluğun uzunluğu soruyor arkadaşlar. Onu bulmak için şöyle yapacağım. Yarım çember olduğu için şuraya R diyorum. R, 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 R diyorum. Toplam kaç R yaptı? sekiz R. Büyük çemberin yarıçapı A dersem yarıçapı dört R'dir. Küçük çemberlerin yarıçapı zaten R. Şimdi şu uzunlukları nasıl buluyoruz? Çevre formülünden buluyoruz değil mi? Yarım çember çevre bölü ikiden bulacağız. Neydi çevre formülümüz? iki pi R'dir. Bunu ikiye bölüyorum. Yani pi R. Yani şu uzunluk arkadaşlar, çemberin yarısı pi R. Bunun gibi kaç tane var? bir, iki, üç, dört tane var. dört pi R. İşte bu uzunluğu, bu toplam kırmızıyla gösterilen uzunluk dört pi R yirmi üç pi olarak verilmiş. Şimdi mavi uzunluğu bulalım. Bunun yarıçapı nedir? dört R demiştik. Çevre bölü ikiden iki çarpı pi çarpı dört R diyorum. Bölü iki diyorum. Yani dört pi R çıkıyor. dört pi R zaten yirmi üç pi idi. Yani buranın şu çevre uzunluğu da nedir? yirmi üç pi olarak buluyoruz arkadaşlar. Diğer soruya devam ediyorum. Evet. Şimdi burada bir e, letkimiz var. Açı ölçerimiz var yani. Açı ölçerde burası otuz dereceyi göstermiş. Buradan kırk dereceyi göstermiş. O zaman aradaki açı arkadaşlar, şuradaki açı yüz on derecedir. Burada neyi vermiş? A B eşittir B C vermiş. Yani burada bir ikizkenarlık var. Şöyle yapayım. Taban açıları birbirine eşit. Şimdi yüz on derece taban açıları ne kalır? yetmiş derece kalır. yüz seksene tamamladığım zaman. otuz beşe otuz beş düşer. C A B açısı ne olmuş oldu arkadaşlar? otuz beş derece olmuş oldu. Diğer soruya geçiyorum. Burada böyle sorular çok çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Şöyle çizeyim. Bakın burada beş, on iki, on üç üçgeni var. Aynı üçgenler şuralarda da oluşur. Aynı eş üçgenler. Şöyle yapayım. Bak şu çizdiğim üçgenlerin hepsi beş, on iki, on üç üçgenidir arkadaşlar. beş, on iki, on üç. Aynı şey burada da var. beş, on iki, on üç. beş, on iki, on üç. Neyse. Şurası on iki, beş. Şimdi bize neyi soruyor? Ee, şu kırmızıyla çizilmiş şu D doğrusunun X, e, Y eksenini kestiği noktayı soruyor. Onu nasıl bulacağız? Şu Y eksenini tabii ki uzatacağız şu şekilde. Uzattığım zaman kestikleri yeri buluruz şu şekilde. Burada benzerlik kullanacağız. Şuraya K dersek K bölü K bölü K artı on yedi eşittir beş bölü on iki.
Bu şekilde benzerliğimizi e, kullanabiliriz. on iki K eşittir beş K artı seksen beş yapar. on yedi ile beşi çarparsak yedi K eşittir seksen beşten K buradan ne çıkıyor? seksen beş bölü yedi çıkar arkadaşlar. seksen beş bölü yedi. Ama negatif tarafta olduğu için eksi seksen beş bölü yedi olarak cevabı buluruz. Diğer soruya geçiyorum. Soruda diyor ki A B C D dik üçgeni kesilerek bir kalıp, kalıp oluşturuluyor. Kalıp ne demek? Ee, bunu yüzlerce basabilir anlamındadır, değil mi? Bu kalıplar getirip bura, buradaki üçgende yerleştiriliyor. Kalıplar aynı kalıp olduğu için bütün üçgenler eşit arkadaşlar. Yani şu parça şu parça eşit. Şu parça da o parça eşit. Yani burası alfa ise şurası da alfa açı olarak. Alfa doksan. Alfa iki alfa daha doksan derece olduğuna göre yani buradan alfa eşittir ne olur? otuz derece olarak çok rahat bu cevaplar çıkar. Arkadaşlar görüldüğü üzere geometri soruları e, kolay. E, sonda kaldığı için öğrenci çözemiyor ama bence en kolay sorular geometri soruları diyebilirim arkadaşlar. Bakmanızı her zaman tavsiye ederim. Diğer soru şöyle bir eşkenar üçgen e, ne yapılmış? Katlanmış ve şu şekilde bir e, düzgün altıgene dönüştürülmüş. Bu altıgenin çevresi diyor. Altıgenin çevresi dört kök üçmüş. Şimdi çevresi dört kök üç ise A dersek altı A eşittir dört kök üç olarak verilir. Buradan A'yı buluruz. dört kök üç bölü altıdan. E, sadeleştirsek iki kök üç bölü iki kök üç bölü üç olarak bir kenarı buluyoruz. Şimdi arkadaşlar bu, bu kenar burada neyi ifade ediyor ona bakayım. Şöyle katlayınca ortaya doğru katlayınca şu şekilde bir şekil çıkar arkadaşlar. Şöyle yapayım. Şu şekilde. Yani tam olmadı da neyse. Şu şekilde bir altıgen çıkar katladığım zaman. Görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar burada A olduğu için, eşkenar üçgen olduğu için buralar da A'dır. A, A şeklinde diyebiliriz. Şu kenar A ise bütün kenarlar eşkenar üçgen olduğu için, altıgen eşkenar üçgenlerden oluştuğu için A, A, A'dır. Yani üç A. Bir kenar üç A. Şimdi üç A nedir? bir A iki kök üç bölü üçtü. üç A ise üç çarpı iki kök üç bölü üçten yani iki kök üç olarak bir kenarı buluruz. Üçgenin bir kenarı. İstersek A kare kök üç bölü dörtten eşkenar üçgenin alan formülünden direkt çözeriz. İstersek de şu şekilde otuz altmış doksan üçgeni çizeyim sizin için. Şu şekilde.
Şimdi bu iki kök üç olan yer neresi? Hipotenüs. O zaman otuzun karşısı ne olacak? otuzun karşısı e, yarısı olacak kök üç. Burası da kök üç katı üç olacak arkadaşlar. Şimdi bu üçgen otuz altmış doksan üçgen şöyle çizdiğim zaman otuz altmış doksan üçgende bunun alanı bize e, iki katı üçgenin alanını verecek. üç çarpı kök üç bölü iki bu üçgenin alanıdır. Ama bundan eşkenar üçgenden iki tane olduğu için şu şekilde şöyle tamamladığım zaman iki tane olduğu için bunu iki bölü iki yok ediyorum. Alanımız ne oluyor? Alanımız üç kök üç olarak cevabı bulmuş oluyoruz arkadaşlar. üç kök üç. Burada ne bulmuştuk? otuz. Devam edelim arkadaşlar. Bu soruda da e, içerideki karenin alanı yirmi beş demiş. O zaman buralara beş, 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 beş düşer. E, A E çarpı E B'ye de on iki demiş arkadaşlar. Burada şimdi on iki ise burası A ise arkadaşlar şurası B'dir. A, B ise burası da B'dir arkadaşlar. Çünkü e, eş üçgenler, bu dört tane üçgen eş üçgendir arkadaşlar. Şurası da A'dır mesela. A çarpı B on ikiymiş. Ve hipotenüs de beş olduğuna göre bu nedir? Çok rahat üç, dört, beş üçgen olduğu gözükür. Yani üçe e, dörttür diyebiliriz. Bir kenar ne oldu arkadaşlar? yedi oldu. O zaman alanımız ne olur? Büyük karemizin alanı yedi çarpı yedi yani kırk dokuz olarak cevabı bulmuş oluruz. Diğer soruda şöyle yapayım. Şöyle bir köşegene, şunlar bu köşegen üzerine katlanıyor arkadaşlar. Köşegen üzerine katlanıyor. Nasıl katlanır? Şu şekilde diyeyim. Yani şunu şu şekilde bu tarafa katlarız. İki tane eş üçgen oluşur orada burada. Şurası dikse şundan şu eşit olur yani. Eş üçgen oluşur. Aynı şey burada da geçerlidir arkadaşlar. Şurada da ne yapar? Şu şekilde eş üçgenler oluşur ve şu paralel kenar oluşur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada A D'yi altı vermiş. Şurası altı ise döndürmüştük. Şurası da altı olmaz mı? Burası da altı olur. Şurası da altı. Burada altı, altı, altı. Yani hipotenüs altı, karşı kenar altı. O zaman burada ne var? otuz, altmış, doksan üçgeni. Yani şurası otuz derece. Burası da altı ise e, altmışın karşısı altı olduğuna göre otuzun karşısı arkadaşlar kök, e, üçte birinin kök üç katı olur her zaman. iki kök üç olarak bulabiliriz. iki kök üç. Burada bu üçgenin alanını bulursak bu üçgenin alanı iki kök üç ile altının çarpımının yarısıdır. Burası dik olduğu için. Şuralar diktir katladığımıza göre. Şimdi çarpıyoruz. on iki kök üç yarısı altı kök üç yapar. altı kök üç. Bunlardan dört tane var. dört tane altı kök üç yani. Bundan ne yapar? yirmi dört kök üç olarak cevabı bulmuş oluruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Evet, geometri on tane sorudan oluşur. Geometri denemelerimiz e, bu şekilde yapabiliriz. Onu, son iki sorumuz yani. Şimdi arkadaşlar burada bir kare var. Bu kareyi bu çemberin içine yerleştirmeye çalışmış da tam da yerleşmemiş yani. Buradan baktığımız zaman şu şekilde çizgi çizdiğimiz zaman şu artan kısmı A diyorum. Şurası da nedir? dört. Bu karenin alanı on altı olduğuna göre bir kenarı nedir? dört. Burası dört. Yani bizim dairemizin çapı çapı iki R'miz dört artı A. Şimdi arkadaşlar bu A o zaman şuradan da çizdiğimiz zaman şuradan çizdiğim zaman burası da A'dır arkadaşlar. Şurası da A'dır. Yani şurası, şu kısım, şu küçük kısım dört eksi A'dır. Şurası da dörttü. Şu kenar, karenin bir kenarı. Çizgi çizersem, şu çapı çizersem şu şekilde. Çapımız dört artı A'ydı. Şimdi burada biraz karıştı da şu üçgeni ben dışarı taşırayım şu şekilde. dört eksi A dört, dört artı A diyebiliriz şu şekilde. Bu neye uyuyor arkadaşlar böyle bir üçgen? üç dört beş üçgenine uymuyor mu? A dediğimiz bir. üç dört beşe uyar. O zaman e, çapımız ne olur iki R'miz? birden beş yapar. Yarıçapımız beş bölü ikidir arkadaşlar. Pi çarpı R kareden de alanı bulacağımız için e, dairenin alanını, dairenin alanı diyelim. Pi çarpı R kare yani beş bölü ikinin karesi. Buradan ne yapar? E, pi çarpı yani yirmi beş bölü dört pi olarak alanı bulmuş oluruz arkadaşlar. Diğer sorumuz, bir tane büyük bir sürahi var. Yarıçapı altı birim olan ve üç tane küçük bardağa su döküyor. Bu su, bu bardaklar tamamıyla doluyor. Yarıçapı üç birim olan bardaklar. Yüksekliğine de h diyorum. H. Ve bu bardakların boyu kadar su kalıyor şurada sürahide. Şimdi arkadaşlar şu küçük bardakların alanına A, e, hacmine A diyelim. Ne olur? Pi çarpı R kare üçün karesi çarpı H. Taban alanı çarpı yükseklik. Burada formülü vermiş arkadaşlar. Taban alanı çarpı yükseklik bize hacmi verir. Burada ne çıktı? E, dokuz pi h çıktı. Bunun gibi üç tane yok mu? Yani yirmi yedi pi h. Bu bardaklara su dolmuştu. Yani şurası boş olan kısım yirmi yedi pi h'tır. Geriye ne kaldı? Geriye de şuradan bulacağız hacmini. Şu kalan hacmi. Ona da M diyeyim, önemli değil. altının karesi, şey pi çarpı altının karesi çarpı h. otuz altı pi h çıkar. Yani şurası da otuz altı pi h. Toplam hacim altmış üç pi h.
Bunun hacmini aynı zamanda e, yüksekliği, e, bu sürahinin yüksekliği neymiş? yirmi birmiş arkadaşlar. Hacmini ayrıca buluruz. E, ne yaparız? E, pi çarpı altının karesi çarpı yükseklik yirmi bir. Burada altmış üç ile yirmi biri sadeleştirirsek burada üç kalır. E, üç pi h eşittir pi çarpı otuz altı yapar. Pi'ler de birbirini götürüyor görüyorsunuz. üçü de karşıya böyle atarsak h eşittir buradan on iki cevabını bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani küçük bardakların yüksekliği on ikiymiş. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir geometri sorusunu çözmüş olduk. Ee, bir geometri denemesi yapmış olduk bu şekilde.